Kütahya, Kütahya olalı ilk kez böyle süslü kadınları gördü. Süslü kadınlar Kütahya'da meydanlarda. Süslü kadınları Kütahya'da güzelleştiren isim kim oldu? Haberin tamamını sonuna kadar mutlaka izleyiniz. Beğenirseniz paylaşınız. İşte konu ile ilgili haber. Süslü Kadınlar Bisiklet Turu otuz beş ülkede ve yaklaşık iki yüz şehirde eş zamanlı olarak ilk kez Kütahya'da gerçekleşti. Farkındalık etkinliğinde Kütahya Koordinatörü Emel Oğur, otomobilsiz pazar ilan edilmesini istiyoruz dedi. Emel Oğur, trafikte saygı istiyoruz, bisikletlilere saygı istiyoruz, biz kadınlara saygı istiyoruz dedi. Kütahya Belediye Başkanı Alim Işık ise köy zihniyetinden çıkıp dünyaya adapte olmanın önemini vurguladı. Kütahya Belediye Başkanı Alim Işık, süslü kadınlara taç hediye ederek süslü kadınların ve yapılan etkinliğin daha da güzelleşmesini sağladı.
Kadına saygı, bisikletli kadına saygı ve bisiklete saygı istiyoruz. İşte bu yüzden buradayız.
Yaşadığımız şehre sahip çıkar, gelecek nesillere daha iyi bir kent olarak aktarmayı hedeflersek birçok güzel, güzellikleri hep beraber yapabiliriz. Bugün sizlerle ve sivil toplum kuruluşlarımızla birlikte organize ettiğimiz bu etkinlik de bunlardan birisi. Kütahya'yı köy olmaktan kurtarmak, dünya kenti yapmak istiyorsak dünya gibi düşünmek ve dünyadaki insanlar gibi yaşamak zorundayız. Onun için sizlere çok teşekkür ediyorum böyle bir etkinliğe katılarak bizlere güç verdiğiniz için.